Selam. Bugün sizinle beraber bir gün geçiriyoruz ve bütün gün ne yemişim, yediklerime ne kadar harcamışım buna bakıyoruz. Öncelikle kliniğe giriş yapıyorum ve hemen aşağıya iniyorum. Aşağıda mutfağımız var. Kahvaltımızı, öğle yemeklerimizi burada yiyoruz. Ve kızlar müthiş şeyler getirmişler. Pankekler, ezmeler, minik minik çileklerden oluşan reçeller. O kadar güzel bir kahvaltıydı ki ve sonra çay içiyoruz. Sonra birkaç hasta baktıktan sonra kahvemizi içiyoruz. Günün en rahatlatıcı, en sevdiğimiz saatleri bu saatler. Sonra öğle yemeğimizi yiyoruz. Aleyna'mla beraber karşılıklı öğle yemeği yedik. Çorbamı içtim. Yanında mantı ve patates salatası vardı. Gerçekten le- o kadar lezzetli ki. Yani anlatırken tekrar canım çekti. Sonra tekrar çay içiyoruz. Bu arada yemekten hemen sonra çay içmek aslında çok iyi bir şey değil. En az bir yarım saat bir durmak lazım. Siz benim yaptığımı yapmayın. Sonra hastam tatlı getirmişti. Onu arkadaşlarımla paylaştım. Bir de üstü tatlı yedik. Sıra filtre kahvemizde. Canımız ablamızın filtre kahvesini içtikten sonra artık mesaimiz bitiyor ve eve doğru gidiyorum. O kadar şey yedikten sonra Başak akşam yemeği de yememişsindir ya dediğiniz rüya gibi maalesef yedim. Bu pizza ve patates kızartmasını bir güzel gömdüm. <laughs> E, bütün gün boyunca para harcadığım tek şey bu pizza oldu. E, yarının pizzası için de Bıdık hamur yoğurma çalışmalarına başladı.